Evet, selamünaleyküm Mobile Legends Bang Bang'de bugün ne var? Star Wars serisinin premium tedarikleri var. Bugün bakalım etkinliğimizi patlatabilecek miyiz? Toplamda 15 tane bilet alacağız. Benim tek kalan kostümüm Lesley'in Legend kostümüydü. Bugün bakalım onu çıkartabilecek miyim? Ve bununla beraber bir tane çekilişimizin daha hemen sonucunu yapalım. Ondan sonra diğer arkadaşlarımıza bugün elmaslarımızı dağıtıp ondan sonra Star Wars'ımızı çekelim. Daha önceki sorum neydi? 44 tane Kuvayi Milliye, bir tane Türk kadını yani Kılavuz Hatice'nin yapmış olduğu baskının adı nedir diye sormuştum. O da Karboğazı baskınıydı. Hemen gelin şunun bir çekilişini yapalım. Evet, ben bu şekilde hızlıca ayarlamıştım. Hemen çekilişi başlatayım ve sonuçlarımıza bir bakalım. Kime çıkacak bu sefer? Haydi ver bakalım şanslı kişiyi bizlere. Bazen sitede yavaşlık olabiliyor. Ve kazananımız Refe 4873. Bunu yorumlara sabitlerim. Bana ulaşırsa Discord'dan sevinirim. Premium tedarikler bitmeden elmasını göndereyim. Hem onun için daha da yararlı olur. Şimdi gelelim en uygun elmasın adresi Playsell'den alışverişimizi yapmaya. Hem arkadaşlarımıza da çekilişin sonucu olan 300 elmaslık hediyelerimizi hemen yollayalım. Evet, alışverişimizi tamamladık. Normalde toplamda 5 kişiye 350 elmaslık hediye yollayacaktım. Ama maalesef bir arkadaşa yazdım yazdım geri dönmeyince yapacak bir şey yok. 4 kişiye 350 elmaslık çekiliş hediyelerimiz yollandı. Birazdan zaten ellerinde olur tahminen. 814 TL tuttu. Kendiminkini saymıyorum bile. Yani arkadaşlar bu çekilişlerin maliyeti bir tıkçık yüksek. O bakımdan lütfen desteklerinizi eksik etmeyiniz. Tabii ki de Star Wars'a geçmeden önce en uygun elmasın adresine şu şekilde hemen bir elmas fiyatlarını göstereyim. Diğer taraflarla da karşılaştırabilirsiniz. En uygun elmasın adresi cidden PLAYSELL. Genelde fiyatlar oyundan çok daha fazla ucuz. Buradan gelip alışverişinizi yapabilirsiniz. Aşağıya referans kodumu bırakacağım. Oradan üye olup alışveriş yaparsanız hem de bana da destek olmuş olursunuz. Evet, şimdi gelelim bu videodaki çekilişimizin sorusuna. İzmir'in işgalinde yaşa Venizelos demediği için şehit edilen bir tane albayımız vardır. İsmini yorumlara yazmayı unutmayınız. Standartlar aynı şekilde geçerlidir yorumlardan. Aynı şekilde çekiliş yapacağım. Kazanana yine 300 elmaslık bir hediyem olacak. Çekilişimizin miktarlarının artmasını istiyorsanız desteklerinizi esirgemeyiniz lütfen. Beğenileriniz, like'larınız cidden videoların öne çıkmasını ve kanalın büyümesini arttırıyor. Şimdi geçelim Star Wars etkinliğine. Evet, hemen oyuna girişimizi yaptık. Zaten ben oyuna giresiye kadar çoktan elmaslarım gelmiş bile. Hemen şuradan görmüş olduğunuz gibi görevlerde zaten 250 elmas yükleme ve harcama görevleri bulunmakta. Ne yapalım o zaman, hemen bir harcama görevimizi yapmak için Star Wars etkinliğine gelelim. Şurada 950 elması şurada bir gömelim. Haydi bakalım bana şuradan bir Leslie Legend'ımı verir misin rica etsem? Tamam diyelim, başını veririm dedi oyun resmen bana. Burada toplamda kaç parça vermiş? Neyse es geçelim. 1250 parçam oldu toplamda.
Çekiliş ödüllerimi de hızlıca şuradan bir toplayayım. Ondan sonra hemen bir etkinlik kısmına geçelim. Şuraya girelim. Buradan hepsini bir toplayalım. Toplamda 14 tane bilet. Normalde 15 taneydi. Günlük giriş görevini ben sabahleyin çevirmiş bulundum. 15 tane bileti çevireceğiz bakalım bize neler neler verecek. İnşallah artık şuradan bir Leslie Legend'ımı verir misin? Haydi bakalım. Oyun yine ancak başını alırsın dedi. Tamamlandı dedi. Toplamda 1400 parçamız oldu. Geriye kalmış 5 tane parça. 1. Haydi bakalım Leslie Legend. 2. Leslie Legend haydi. 3. Leslie Legend haydi 4. Son bir tane. Yo hak haydi bakalım. Yine başını verdi. Evet dostum, videoyu kısacık bir ara. Neden mi? Artık aşağıdan bir abone olup bir like atabilir misin? Yorumlarına bize destek olmayı unutma. Hele videomu hype'layıp daha çok öne çıkmasını desteklersen daha senden ne isteyeyim? Desteklerin cidden önemli. Hadi şimdi videoya devam edelim. Star Wars'ta tüm kostümlere tek atman dileğiyle. Kalan şu günlük indirimi çevirelim bakalım. Bir de buradan ne verecek? Yine bir şey vermedi. Elimde resmen patladı. Hadi şuradan bir 950'lik bir tane daha çekelim bakalım ne verecek? Leslie Legend mısın? Yine vermedi. Toplamda 1688 parça birikti. Ben bu parçaları etkinlik bitimine kadar hepsini saklayacağım. En son etkinlik bitiminde alacağım. Neden mi? Belki bir ihtimal de olsa çekerken Star Wars kostümleri çıkabilir. O bakımdan etkinlik sonuna kadar bekletip ondan sonra kostümleri alacağım. Evet canlar, Star Wars etkinliği de bu şekildeydi. Sizlere neler çıktı yorumlarda bahsetmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanetsiniz. Artık dostum aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de hype'lamayı lütfen unutma. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.